Göğsümde bıraktığın acıya rağmen ağlarken yüzüstü yatabiliyorsam hala, yine de iyi insanlarla karşılaş diye dua edebiliyorsam Allah'a, sana olan sevdamdandır, bilesin. Hakkında kötü bir baht dileyecek kadar aşağılamayacağım kendimi. Bu dünyada kim ne yaparsa bir tek kendine yapar. Birinde iyi kalmakta, kötü olmakta herkesin kendi eseri. Ben de güzel kalmadıysam kabahat benim değil. Sen de biliyorsun. Hep iyi niyetimden dolayı kaybettim bu hayatta. O yapmaz, o gitmez, o söylemez dediğim kim varsa beni hep aldattı, hep yanılttı. Ama hiçbiri senin kadar derine bırakmadı acısını. Hayatımdaki hiçbir kayıp senin kadar koymadı bana. Sana da çok görmüyorum aslında. Sen de haklısın. Herkes haklı. Sadece ben haksızım bu yandığımın dünyasında. Bir tek ben hak ediyorum yüzüstü bırakılmayı, kandırılmayı. Ne yaparsın işte. Her şey gibi iyi niyetinde fazlası zarar. Kimse zorla sevdirmedi kendini. Hiç kimse zorla güvendirmedi kendini. Ben yüreğimin cezasını çekiyorum. Yani kimseye kırıldığım falan yok. Şu var ki aldığım her darbeyi tecrübe diyerek etime çentik attım ben. Çok şey öğrendim nihayetinde. Bundan daha fazlası olamaz dediğim her şeyin daha fazlasını gördüm. Artık hiçbir şeye şaşıramam bu hayatta. Hiç kimse beni hayal kırıklığına uğratamaz. Ben son yaprağımı senle döktüm. Bağrıma yağmur olmayan kimseye çiçek açmam bir daha. Hayat devam ediyor işte. Kimin nereye gittiğinin ya da kimin nerede kaldığının bir ehemmiyeti yok. Yastığa başını koyunca birçok şeyin pişmanlığıyla kalbin sıkışmıyorsa ne âlâ. Gerçekten hür bir vicdan gibisi yok. İnsan herkesi affediyor da bir tek kendini affetmeyi başaramıyor.
Dilerim bir gün kendini bağışlamayı başarırsın. Ben seni çoktan affettim. Bir zamanlar aşktın, gönülden düştün. Sonra kabuk oldun, yaradan düştün. Bunlar sana son sözlerim. Kabuk düşünce yaranın bir hükmü kalmazmış. Şimdi hükümsüz bir acısın bende. Kimin gözlerinde güldüysen artık ona ağla. Ona üşü, ona üzül. Ben bir daha acımam sana. Acımam, bilesin.